Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı tarihi dersinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsak Kanuni Sultan Süleyman devrini eğitim kanalımızdaki videolarımızda çekip sizlere aktarmıştık. Kanuni Sultan Süleyman'ın batıdaki gelişmelerini, daha sonra denizlerdeki ve doğudaki gelişmelerini, döneminde çıkan isyanları ve fetihlerini kolaylaştıran etkenleri sizlerle paylaşmıştık. Bugün ise sizlerle bir sadrazam hakkında konuşacağız. Kendisi Sokullu Mehmet Paşa olarak bilinir tarihte bin beş yüz altmış dört ve bin beş yüz yetmiş dokuz yılları arasında Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat'ın sadrazamlığını yapmış kişidir. Sevgili arkadaşlarım, gerek projeleriyle gerek de dönemindeki siyasi olaylarla Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahip olan Sokullu Mehmet Paşa neden tarih dersinde böyle bir başlık var diye sorarsak, sevgili arkadaşlarım, özellikle Kanuni'nin son beş yılı, ikinci Selim ve üçüncü Murat'ın saltanatları döneminde tüm devlet işleriyle Sokullu Mehmet Paşa ilgilenmiş, fetihleri hep o yönlendirdiği için tarihçiler Sokullu Mehmet Paşa devri diye bir e, başlık atarak anlatır. Hangi padişahlara sadrazamlık yaptığını tekrardan görelim sevgili arkadaşlarım. birinci Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat. Bilgi sorularında hangilerine sadrazamlık yapmıştır, yapmamıştır gibi bir, iki, üç, dört, işte beş gibi öncüller koyarak buradan sizlerin padişah bilmenizi isteyebilir sorular. Peki döneminde yaşanan gelişmelere baktığımızda önce Sokullu Mehmet Paşa'nın projeleri hakkında konuşacağız. üç tane projesi var sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizlerle o projeleri paylaşacağım. Evet, projelerimiz Süveyş Kanalı projesi, Don Volga projesi ve Marmara Karadeniz projesi. Şimdi sizlerle bu projelerin e, ne amaçlarla ortaya koyulduğunu ve sonuçları hakkında konuşacağız. Ben Don Volga projesiyle başlamak istiyorum. Haritamızı şöyle bir getirelim ekrana. Sevgili arkadaşlarım, okla göstermiş olduğum Don ve Volga nehirleri Azak Kalesi'ne bağlı nehirler. Bu nehirleri birleştirerek bir kanal oluşturmaya çalışıyorum. Peki bizim amacımız ne? Azak Kalesi gördüğünüz üzere Karadeniz'e bağlantısı olan bir deniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hemen coğrafi bilgimizi konuşturmamız gerekiyor. Önce tarihte İpek Yolu olarak bilinen bir yol var, yol var bildiğimiz üzere. Bu Çin'in e, başkenti Pekin'den başlar, Karadeniz kıyı şeridinden İstanbul'a kadar uzanan bir ticaret yoludur sevgili arkadaşlarım. bin dört yüz doksan ikide coğrafi keşiflerin başlamasıyla artık Avrupalılar Çin'e ve Hindistan'a direkt ilk elden ulaştıkları için artık bu bölgelere, bizim fethettiğimiz kıyılara uğramamaya başlıyorlar. Ve bu da Osmanlı Devleti'nin ne yapacak? Ekonomik açıdan zor duruma düşmesine, eskisi eskisi gibi kazanç sağlayamamasına sebep olacak. Sevgili arkadaşlarım, ben o zaman ilk projemin ilk amacına şunu söylemem gerekiyor. İpek yolunu canlandırmam. Diğer bir olayımız ise sevgili arkadaşlarım, Rusya diye bir devlet yok bu dönemde. Moskova Knezlikleri, Rus knezlikleri var bu dönemde. Bu knezliklerin tek amacı bir an önce büyüyerek Kırım'a doğru, Kırım bölgesine doğru inerek şu Odessa, işte e, Azak Denizi ve Karadeniz'e ulaşmak istiyorlar. Benim bu kanalı yaparak ne yapacağım? Rus knezliklerini buradan uzak tutacağım aynı zamanda. Çünkü ben bölgeye asker yığımı yapacağım için bölgeyi askeri açıdan Rusların güneye inmesini engellemek için koruyor olacağım. Bir diğer e, amacımız ise bakın Volga Nehri Hazar Denizi'ne kadar uzanan bir nehir sevgili arkadaşlarım. Hazar Denizi'ne ulaştığım vakit hemen ne aklıma gelecek? Bu bölgede kimler yaşıyor? Hazar Denizi'nin doğusunda e, ve batısında Türkler yaşıyor sevgili arkadaşlarım. Özellikle doğu ve kuzey bölgelerindeki Orta Asya Türkleriyle Hazar Denizi'nin doğu ve kuzeyindeki Orta Asya Türkleriyle birleşmeyi amaçlıyorum. Ve bir diğer olayım ise bizim hatırlarsak Kanuni Yavuz döneminde başlayan ve Kanuni döneminde devam eden ama hiç kesin bir sonuç elde edemediğimiz İran ile savaşlarımız var sevgili arkadaşlarım. İran ile her savaştığımızda Diyarbakır bölgesinde iki ordu karşılaşıyor. Daha sonra İran Zagros dağlarını aşarak ülkesine geri gittiğinde biz onları kovalayamıyoruz. Kesin bir galibiyet elde edemiyoruz. Bu yüzden Hazar Denizi'nden şöyle göstereyim. Şimdi Volga Nehri'ni takip ederse benim donanmam ve askerim Hazar Denizi'nden aşağı doğru inerek İran'ı kuzeyden kuşatma şansım var. İran'ı merkezden kuşatmak bizim projedeki bir diğer amacımız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, tabii biz böyle konuşuyoruz hızlıca. Projelerin amaçlarını da yazmamız için, not tutmanız için tekrar burada e, söylemek istiyorum arkadaşlarım. Tekrar etmekte fayda var. Ne demiştik? Rusya'nın güneye inmesini engellemek. Yani bu Rus knezliklerinin güçlenip Karadeniz bölgesine inmesini engellemek istiyoruz. Aslında ileri görüşlü bir proje. Çünkü Rusya ne zamanki güçlenip bir devlet haline geldiğinde Osmanlı'nın başına çok büyük belalar açacak. Devam ediyorum. Kırım'ı koruma altına almak istiyoruz. Kırım'da hatırlayalım İpek Yolu geçiyor. Biz buradaki hakimiyetimizi daha önce ikinci Mehmet döneminde alınan Kırım'ı koruma altına almak istiyoruz. Ruslardan korumak istiyoruz. Hazar Denizi'ne ulaştığımda Orta Asya Türkleriyle komşu olmak ve onlarla birleşmek projenin diğer bir amacı sevgili arkadaşlarım.
İran'ı merkez bölgeden yani kuzeyden kuşatarak İran'ı kontrol altında tutmak. Çünkü biz hatırlayalım, Kanuni döneminde de anlatırken söylemiştim. Biz ne zamanki batıya gitsek fethiye, İran hep arkadan saldırıyordu. Bu yüzden bu kanalı açarsak İran'ı kontrol altında tutabileceğiz. Ve bir de tabii ki İpek Yolu ticaretini canlandırmak, yani coğrafi keşiflerin, bir sonraki ünitemiz olan coğrafi keşiflerin etkisini azaltmak istiyoruz. Projemizin amaçları bunlar. Fakat sevgili arkadaşlarım, bu projeyi e, başarılı kılamıyoruz. Neden başarılı kılamıyoruz? Özellikle projede görevli olan Mimar Sinan'ın e, vefat etmesi, daha sonra e, Rusların kanal yapımı esnasında sürekli çalışanlara ve orada bulunan az bir Osmanlı askerine sürekli saldırmasıyla hep işi baltalıyor. Ve bir de daha henüz yeni alınmış, daha tam anlamıyla gönül bağı kurulamamış Kırım Hanlığı Osmanlı'nın aslında çok da fazla destekçisi olmuyor. Bu da projenin başarısız olma sebeplerinden bir tanesi. Sevgili arkadaşlarım, bu proje o kadar önemli bir konumda ki, çünkü hem Hindistan'a ve Çin'e, e, özellikle Çin'e diyelim, daha Çin'in aşağısından da Hindistan'a ulaşmak için bir kısa yol adeta. Bu yüzden bu projeyi Ruslar bin dokuz yüz elli altı yılında üzerinde uğraşarak, çalışarak projeyi gerçekleştiriyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi Don Volga projemizin anlatacağımız e, bilgiler bu kadardı. Şimdi Süveyş Kanalı projemiz hakkında konuşmak istiyorum. Lütfen harita yorumlarken ciddi anlamda kendi kendimize sorular sormamız gerekiyor. Bu yüzden burayı e, önemseyelim ve dikkatle dinleyelim. Sevgili arkadaşlarım bakın. Baharat yolu Hindistan'da Bombay ve Kaliküt bölgesinde başlar. Devam eder. Okla göstereyim. Pardon. Devam eder ve Kızıldeniz'den Akdeniz'e, Mısır'a kadar uzanan yola, Mısır'da İskenderiye'de son bulan yola ben baharat yolu diyorum. Baharat neden bu kadar önemli? Bu aslında bir diğer ünitemizin konusu ama kısa bir giriş yapalım burada. Özellikle ilaç üretiminde kullanılan bu baharatlar e, Avrupa'nın özellikle vebadan sonra salgınlarla uğraşmak için en büyük silahı oluyor baharatlar. İlaç yapımında, daha sonra yiyeceklerin buzdolabı görevi görerek korunmasında, yani burada bahsettiğimiz bin bir çeşit baharat var sevgili arkadaşlarım. Sadece aklımıza günlük hayattaki baharatlar gelmesin. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Avrupalılar eskiden bu baharatı şuradan aldığında geliyorlardı. Önce bakın şu mavi çizginin olduğu yer Yemen bölgesi. Önce bir Yemen'de Osmanlı'ya ayak bastı parası veriyor. Daha sonra yukarı çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Yavuz Sultan Selim döneminde alınan Mısır'da bir vergi daha veriyor.
Hatta bu ürünleri Osmanlı direkt Karadeniz'e göndererek Avrupalılara bir vergiyi de İpek yolunda ödettiriyor sevgili arkadaşlar. Osmanlı iki üç yerde para kazanıyor ve bir bundan sonra bu ürünler ne yapılacak? Avrupa'ya servis ediliyor bu bölgede. Şimdi sevgili arkadaşlarım, coğrafi keşiflerle ne olmuş? Hindistan'da Kaliküt Limanı'na özellikle Bartolomeu Diaz'ın şu gördüğümüz Ümit Burnu, Afrika'nın en güney kısmındaki Ümit Burnu'nun keşfiyle artık Avrupalılar Hindistan'dan aldığı malı hiçbir Osmanlı toprağına ayak basmadan ne yapacak? Avrupa'ya taşıyacak. Bu ne yapıyor otomatik olarak? Osmanlı'nın Mısır'daki ve Akdeniz'deki, Kızıldeniz'deki, Yemen'deki bütün gelirlerini sekteye uğratıyor. Bu yüzden sevgili arkadaşlarım, e, e, Sokullu Mehmet Paşa bu kanal projesini açmış. Kanal olursa bir, bakın sevgili arkadaşlarım, e, yol kısalır. Direkt Avrupa'ya geçiş var. Artık o ürünleri Osmanlı Karadeniz'e yollayamayacak. Direkt buradan geçiş şansın var. Yani bir tane yerde vergi ödeyeceksin ve direkt memleketine, Avrupa'ya gidebileceksin. E daha sonra Hint Okyanusu'ndan açılıyorsun. Korsanlık faaliyetleri var bu bölgede. Daha sonra Ümit Burnu dediğimiz yer aslında fırtınalar burnu arkadaşlarım. Buradan gemiciler geçsin, onlara cesaret olsun diye adı Ümit Burnu olarak kalmıştır sevgili arkadaşlar. İşte Süveyş Kanalı projemiz bir, baharat yolunu, artık önem kaybeden baharat yolunu tekrardan canlandırmak, Akdeniz ve Kızıldeniz'i birleştirmek, bu bölgede Osmanlı Devleti kar elde etmek istiyor. Ve bir de Osmanlı Devleti Hindistan bölgesinde Hint Okyanusu'nda ne yapmak istiyor? Güç sahibi olmak istiyor. Şimdi not alalım arkadaşlarım. Projenin amaçları önemli bizler için. Kızıldeniz ile Akdeniz'i birleştirme isteği. Bir diğer amacımız baharat yolunu canlandırmak. Bir diğer amacımız Osmanlı donanmasını kanaldan geçirerek Hindistan'a ulaşmak ve Hindistan'da güç sahibi olmak. Fakat bu projede başarısız olmuş. Sokullu'nun hayatının sona ermesiyle, vefat etmesiyle artık bu projede istenilen seviyeye gelememiştir. Bu proje arkadaşlarım çok önemli bir proje olduğundan dolayı Avrupa'ya malların direkt taşınması söz konusu olduğu için bu kanalın peşini bırakmamışlar ve bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İngiltere ve Fransa tarafından açılmış sevgili arkadaşlar. Ben üçüncü ve son kanalıma geçmek istiyorum. Marmara Karadeniz Projesi, Marmara Karadeniz Kanal Projesi olarak da biliniyor. Haritamız gelsin. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Marmara Denizi'nde ve İstanbul'da Haliç diye bir bölge var.
Normalde Osmanlı kadırgaları bu Haliç'te durgun bir vaziyette, demirlemiş bir vaziyette bekliyor. Sevgili arkadaşlarım, durgun suda bekleyen gemiler, tahta gemiler şişmeye uğruyor. Artık o tahtalar şişince çürümeye başlıyor ve artık e, iş göremez hale gelmiş. Bu yüzden biz bu donanmayı burada bekletmek yerine Marmara'dan İzmit Körfezi'nden geçirerek Sakarya Sapanca Gölü'ne kadar ilerletmek istiyoruz. Bir, donanmaların çürümesini engellemek. İki, daha sonra sevgili arkadaşlarım Sapanca ve Sakarya Adapazarı bölgesinde ormanlık alanlar var. Bu ormanlık alanlardan yeterli keresteyi elde ederek bu kerestelerden yeni gemiler, yeni kadırgalar yapmak istiyoruz. Yani bölge ormanlarından faydalanmak istiyoruz sevgili arkadaşlarım. Ve bir de bu gölü geçerek buradan bir kanal Sakarya Nehri'ni takip ederek ne yapacağız? Karadeniz'e açılacağız. Yani istersek Kırım'a gidebiliriz, istersek Rus seferlerine çıkabiliriz. İpek yoluna rahatlıkla e, Marmara Denizi'nden gemileri bekletmeden çıkartabiliriz. Yani yolu kısaltıyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu projede Sokullu'nun hayatı sona erdiği için, vefat ettiği için yarım kalmış sevgili arkadaşlarım. Projenin amaçlarına baktığımızda donanmayı Sapanca Gölü'nde toplamak dedik. Bölgenin ormanlık alanlarını kullanıp kerestelerden gemi yapmak dedik. Ve bir de arkadaşlarım Marmara ile Karadeniz'i bu projeyle birleştirmek istiyoruz. Sokullu Mehmet Paşa'nın tabii ki de sadece projeleri değil, askeri olayları da var bu dönemde. Bu dönemdeki askeri olaylara baktığımızda e, şunları göreceğiz sevgili arkadaşlarım. Daha yeni sözünü ettiğimiz bin beş yüz altmış sekizde Yemen alındı. Yemen'in alınmasıyla ne yapacaktık? Biz Hint Okyanusu'nda gelen Avrupalı tüccarlardan para kazanacaktık. Bir diğer fethedilen yer bin beş yüz altmış sekizde Sakız Adası fethedildi. Bakın sevgili arkadaşlarım, coğrafya ve tarih iç içe. Sakız Adası nereye kıyısı var? Akdeniz'e kıyısı var. Akdeniz'e veya Karadeniz'e kıyısı olan bir yere alıyorsam ben neyi amaçlıyor olabilirim? Bu Akdeniz'de alınmış Sakız Adası, ben Akdeniz'deki hakimiyetimi güçlendirmek istiyorum. Bakın önümüzde bir bölüm seçimi, daha sonra bir T Y T, A Y T hazırlık süreci var. Eşit ağırlık grupları için hem bilgi hem yorum, sayısallar için de hem bilgi hem yorum lazım. Şimdi biz tarihte artık bazı şeyleri aşmamız gerekiyor. Evet, tabii ki de bilgiyi öğrenmemiz ve sınavlarda başarılı olmamız gerekiyor. Fakat gördüğümüz cümleleri yorumlama yeteneğine de sahip olmamız gerekiyor. Ben Akdeniz'de bir adayı alıyorsam, bin beş yüz yetmiş yılında Kıbrıs'ı alıyorsam, bu ikisinin ortak amacı Akdeniz'deki Türk hakimiyetini pekiştirmektir. Sevgili arkadaşlarım, burada örnek veriyorum. Sakız Adası ve Kıbrıs'ın fethini, fetih sürecini anlatır paragraf sorularında. Bunun amacı olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir diyerek yorum sorusu sorabilir. Sizlerden Akdeniz'deki egemenlik pekiştirilmek istenmiştir cevabını ister.
Bilgi sorusunda nasıl çıkar? Öncüllü soru yapar. bir, iki, üç der. Yukarıda verilenlerden hangilerinin alınmasıyla Akdeniz'deki Türk hakimiyeti pekişmiştir der. Sizden iki ve mouse'umuz nerede? iki ve üç cevabını ister sevgili arkadaşlarım. O yüzden hem bilgi hem de yorum konusunda lütfen yoğunlaşalım cümlelere. bin beş yüz yetmiş dört yılında Tunus'un alınmasıyla Kuzey Afrika fetihleri tamamlanmıştır. Kuzey Afrika'nın fetihlerinin tamamlanmasıyla artık Osmanlı Devleti üç kıtada da resmen artık bir e, büyük bir güç, büyük bir potansiyel haline gelecek sevgili arkadaşlar. bin beş yüz yetmiş altı yılında Fas alınmış. Fas'ın alındığı savaş normalde çok fazla e, kaynak kitaplarında karşımıza çıkmayabilir. Ama ben sizler için özellikle kırmızı e, renkle yazmak istedim. Çünkü Fas'ın alınmasıyla çok önemli bir sonuç var. Fas'ın alınmasıyla Osmanlı Devleti'nin sınırları Atlantik Okyanusu'na kadar ulaşmıştır sevgili arkadaşlarım. Bilgi sorusu olarak şöyle gelebilir. Osmanlı Devleti'nin sınırları Atlantik Okyanusu'na hangi savaş ile ilerledi, uzandı? Doğru cevabımız Vadiyüz Seyil Savaşı olacak sevgili arkadaşlarım. Devam ediyorum. Şimdi bin beş yüz yetmiş yılında hemen gösterelim. Kıbrıs fethedildi. Şimdi arkadaşlarım Kıbrıs ikinci Selim'in çok fazla ısrarı üzerine fethedilmiş. Sevgili arkadaşlarım e, Sokullu Mehmet Paşa çok fazla uyarıyor. Diyor ki bakın diyor hünkârım, biz eğer bölgeye gidersek bölgede Kıbrıs'ta bir galibiyet alabiliriz. Fakat döndüğümüzde bir Haçlı tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Sokullu'nun öngörüsü çok fazla doğru çıkıyor ve sevgili arkadaşlarım bin beş yüz yetmiş yılında Kıbrıs'ı alıyoruz. yetmiş bir yılında ülkeye dönerken İnebahtı adı verilen Osmanlı tarihinin o döneme kadar aldığı en büyük yenilgilerden bir tanesi. Üzerine sayfalarca Avrupa'da Lefante, Lepanto Battle yani Lepanto yenilgisi olarak bilinen bu savaş üzerine sayfalarca makale yazılmıştır sevgili arkadaşlarım. Bu e, Avrupa'nın o döneme kadar bin üç yüzlü yıllardan itibaren, bin üç yüz ikiden itibaren Osmanlı'nın kuruluş süreciyle beraber bin iki yüz doksan dokuzdan bin beş yüz yetmiş bire kadar aldığı en büyük zafer. Hatta bu savaşa e, Cervantes de katılıyor sevgili arkadaşlarım. Don Quixote'un yazarı. Cervantes e, burada üç yerinden, vücudunun üç bölgesinden yaralanıyor. Hatta Cezayir'de hapis edilmiş. E, o dönemde daha sonra ülkesine gittiğinde Osmanlı Devleti'ni, Türklerin yenilmez olduğunu belirten Don Quixote yazmış. Kimi rivayetler Don Quixote'da Cervantes'in saldırdığı yel değirmenlerini Türkler yani Osmanlı ordusu olarak nitelendirdiği ve onları yenmenin neredeyse imkansız olduğunu anlatmak için yazdığı da söylenenler arasında sevgili arkadaşlarım. Osmanlı donanması İnebahtı'nda ilk defa yakılmış. Toplamda dört kere yakılacak. İnebahtı, işte Navarin, Çeşme, Sinop gibi e, dört defa Osmanlı donanması yakılacak. Bu İnebahtı onlardan ilki. E, Sokullu Mehmet Paşa bin beş yüz yetmiş dokuz yılında vefatıyla Osmanlı Devleti yükselme devri sona erecek ve devlet arayış yıllarına, yani duraklama dönemine geçecek. Sevgili arkadaşlarım, e, konuyu şöyle bitireceğim. E, biz Kıbrıs'ı aldıktan sonra İnebahtı yenilgisini alıyoruz ve e, Sokullu'ya bir mektup geliyor. Şöyle ki mektupta şöyle söylüyor. E, Osmanlı'nın sakalını kestiğini söylüyor karşı taraf. E, Papa'nın çıkardığı donanma. O dönemde erkeklerin, Osmanlı erkeklerinin sakalını kesmek, e, namusunu elinden almak gibi bir tabir olduğu için böyle bir rencide edici bir söz söylemişler Sokullu Mehmet Paşa'ya. Sokullu ise İnebahtı yenilgisinin çok fazla bir önem arz etmediğini, Kıbrıs'ın daha önemli olduğunu anlatan şu sözleriyle e, mektubu cevaplamış. Evet, sizler İnebahtı galibiyetiyle bizim sakalımızı kestiniz. Kesilen sakal daha gür çıkar. Fakat bizler Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Kesilen sakal yerine çıkar, daha gür çıkar. Fakat kol yerine gelmez diyerek Kıbrıs'ın ne kadar önemli olduğunu bu cümleyle de e, karşı tarafa iletmiş. Şimdi arkadaşlarım e, burada sorularımız var. Yukarıda verilen bilgilere bakılarak e, hangileri Süveyş kanalını açmak için gerekli sebeplerden birisi olabilir? E, Süveyş kanalı diyorsam ben hemen güneye bakmam gerekiyor sevgili arkadaşlarım. İpek yolu neredeydi? Karadeniz'den geçiyor. O yüzden bu olmaz. İran'ı nasıl merkezden kuşatacaktım sevgili arkadaşlarım? Hazar Denizi'ne ulaşarak, yani Karadeniz'de olmaz. Ve baharat yolunu canlandırmak seçeneğim kalıyor. O yüzden doğru cevabımız yalnız üç. Şimdi sevgili arkadaşlarım bu soruyu ben çözdüm. Ee, diğer soruda lütfen videoyu durdurarak önce sizlerin çözmesini, sonra e, beni dinleyerek çözüm yolunu doğru yaptınız mı, yapmadınız mı onu dinlemenizi rica ediyorum. Evet, cevabımız geldi. Yalnız üç seçeneği. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi Sokullu Mehmet dönemine ait doğru bir bilgi değildir? A. Rodos adasının alınması. B. İnebahtı mağlubiyetinin yaşanması. C. Vadi Seyil Savaşı. D. Marmara ve Karadeniz kanalının açılması. E. Tunus ve Fas'ın fethedilmesi. Biliyoruz ki sevgili arkadaşlarım Rodos adası bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni'nin aldığı, Fatih'in kuşatıp alamadığı bir ada. O yüzden doğru cevabımız Adana Rodos adasının alınması. Eminim ki hepiniz doğru cevapladınız soruyu. Devam ediyorum.
Verilen padişahların hangilerinin sadrazamlığını yapmıştır diyor Sokullu Mehmet Paşa ile ilgili. Birinci öncülümüzde ikinci Murat, ikinci öncülümüzde üçüncü Mehmet, üçüncü öncülümüzde birinci Süleyman ve dördüncü öncülümüzde ikinci Selim var. Sevgili arkadaşlarım, ne demiştik Sokullu ile ilgili? Birinci Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat'ın ne yapacaktı? Sadrazamlığını yapacaktı. O yüzden bakıyorum. Doğru cevabım üç ve dört olacak. Evet, doğru cevabımız bu şekilde. Hemen diğer soruma geçiyorum. Don Volga kanalını açma sebeplerinden birisi değildir. A. İpek yolunu canlandırmak. B. İran'ı merkezden kuşatmak. C. Orta Asya Türkleriyle birleşmek. D. Rusya'nın güneye inmesini önlemek. E. Bölgenin ormanlarından faydalanmak ve ondan gemi yapmak. Sevgili arkadaşlarım, bildiğimiz üzere ne diyecektik? Yorumlama yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyordu. Sevgili arkadaşlar, bölgenin ormanlarından yararlanıp gemi yapmak amacımız hangisindeydi? Marmara Karadeniz Kanal projemizdeydi. O yüzden yanlış cevabımız bu olacak sevgili arkadaşlarım. Sizlerle dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için faydalı bir e, sunum olmuştur. Hepinizi, hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Mutlaka konuların tekrarını yapıp kaynak kitaplarınızdan soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.